Hocam yine gün geçmiyor ki Türkiye Süper Ligi'nde olaylar durulmasın demek isterdim. Ama bugün seninle birlikte Türkiye Süper Ligi'ni konuşmayacağız.
A milli takım konuşacağız hocam.
A milli takımımızı konuşacağız.
Muazzam performans, muazzam skor.
Muazzam performans dedin elbette ama bugün seninle birlikte bir Türk takımını konuşmayacağız. Bizzat Türkiye'nin kendisini konuşacağız. Milli takımını yani en azından. Bugün hem milli takımın analizini yapacağız hem de ufak bir sadece gol pozisyonlarını değerlendireceğimiz bir alan olacak. Bu noktada hem milli takım hocası Vincenzo Montella'ya değineceğiz. Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün gerilimlere bakacağız. Olası Dünya Kupası'na katılımımızda hedefimizin en doğru hedefin ve en sağlıklı hedefin ne olması belirleyeceğini, yani nasıl olması gerektiğini konuşacağız. Seninle diliyorsan, istiyorsan çok da fazla izleyicileri sıkmadan direkt o ufak maç analizine geçelim.
Bugün milli duygularımız üst seviyeye çıkacak hocam. İlk önce sana hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk hocam, sen de hoş geldin.
Güzel bir video olması dilerim.
Elbette.
Başlayalım hocam. Dilim sürçtü, kusura bakmayın.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Başlamadan önce tek bir şey söyleyeceğim. Ben beyaz gömlek giydim farkındaysan hocam. Çünkü beyaz gibi ak olayım dedim. Ama sen milli duygularımız kabarık diyorsun. Üstünde Liverpool forması var.
Hocam burada bir Galatasaray'a gönderme yaptım.
Yani burada bir Liverpool forması var. Ya yakıştıramadım hocam. Tamam burada kırmızı kırmızı böyle Ferrari gibi duruyorsun ama milli duygularımızın olan bir maçta seni İngiliz takım formasıyla görmek istemezdim.
Hocam en azından renkleri tutturdum. Milli formamız olmadığı için yani en azından renkleri tutturdum.
Elbette. Şimdi hocam istiyorsan direkt sana dakika 3'te attığımız ilk golü anlatayım. Kazanılan bir korner oldu.
Tabii hocam.
Arda Güler nefis bir orta kesti. Mert Müldür, iki eski Fenerbahçeli takım arkadaşı Mert Müldür Gürcistan ağlarını havalandırdı ve skoru 1-0'a taşıdılar.
Bize adeta bir dejavu yaşattılar hocam. Hatırlıyorsun geçen sezon Euro 24'te de buna benzer gol atmıştık.
Evet.
Muazzam performanstı. Bu pozisyonda hocam Arda Güler'in muazzam asisti, Mert Müldür'den de muazzam bir gol. Sen ne diyorsun hocam? Yani gole tek bir cümlen olsa ne derdin?
Gole tek bir cümlem olsa dejavu derdim senin gibi ve enfes bir orta kullanımı derdim. İyi bir organizasyon derdim. Dakika 41'de kullanılan en direkt serbest vuruştan yararlanamadık. Arda Güler biliyorsun içeri orta tarzı bir şey kesti ancak olmadı. Devamında bir karambol yaşandı. Top tekrar Türk oyuncu Kerem Aktürkoğlu'nun önünde kaldı. İşte onun öncesinde biliyorsun bir takım arkadaşından pas aldı. Nefis, fevkalade, hani soğukkanlılıkla şutunu çekti ve Gürcistan ağlarını ikinci kez havalandırmayı başardık ve skoru 2-0'a taşıdık.
Hocam tık diye köşeye bıraktı. Yani orada Kerem Aktürkoğlu klasını bize gösterdi hocam.
Evet.
Skoru 2-0'a getirdi ve bizi rahatlamamızı sağladı.
Dakika 52'de kriz iddiaları olan iki oyuncu. Yunus Akgün'le Kerem Aktürkoğlu biliyorsun. Yunus'un taşıdığı topta Boşa çıkan Kerem'i gördü. İstese atmayabilirdi. İstese iddiaları sürdürebilirdi. Doğrulayabilirdi. Ama boşta gördüğü Kerem'i milli takımın faydası için onu gördü. Pasını verdi ki olması gereken bu. Kerem de bu pası değerlendirdi ve boşa çıkartmadı güvenini. Hem kendisinin ikinci golünü hem de milli takımın üçüncü golünü kaydederek farkı 3'e çıkardı.
Hocam burada senin sloganını söyleyebilirim. Kriz yok, karakter var.
Aynen öyle.
Burada herkesin çenesini kapattı diyebiliriz hocam Yunus Akgün'le Kerem Aktürkoğlu.
Evet. Yani
Burada takımcılık yok hocam burada. Milli duygular var.
çünkü hani takımdan kesilsin, kesik atılsın muhabbetleri dönmüştü iki oyuncu içinde. Gereksiz bir olduğunu gördük. Bak şimdi anlatacağım iki pozisyon var. Gürcistan milli takımı ile alakalı. Belki bunlar hani bu iki eski takım arkadaşı bunu yapmasalardı, bu karakterli duruş sergilemeselerdi belki skor çok daha farklı olabilirdi.
Belki berabere bitebilirdi hocam.
Evet, dakika 63'te Kvara ile şekillenen atakta ilk şut direkten dönüyor. O topun öncesinde o ilk şuttayken Uğurcan Çakır kaleyi anlık olarak boşa çıkarıyor. Çünkü çıkıyor Kvara'yı savunmak için. Ancak top direkten dönerken bir şanssızlık, talihsizlik Gürcü oyuncunun önünde kalıyor. Boş kaleye de bugün kim olsa atar.
Orada kaleciye yazmayız hocam. Bu biraz şanssızlık diyebiliriz buna ya.
Ya aslında defansın da anlık boşa çıkması, beklenen senaryonun gerçekleşmemesi.
Çok Evet.
Burada iki milli takımımız biraz şoka uğrattı diyebiliriz. O yüzden Uğurcan Çakır'a bu noktada bir şey demek istemiyorum. Barış Alper Yılmaz konusuna gelmek istiyorum direkt.
Evet. Gecenin konuşulan gündemlerinden biriydi hocam.
Direkt Barış Alper Yılmaz'a gelmek istiyorum. Dakika 66'da oyuna giriyor. Dakika 71'de de en direkt kırmızı kart görüyor galiba diye biliyorum. İkinci sarıdan mıydı? Değil.
Yok, direkt kırmızı kart görüyor hocam.
Direkt kırmızı değil mi? Doğru hatırlıyorum. 71'de de direkt kırmızı kart görerek oyundan atılıyor. Yediği kırmızı kart en doğru verilebilecek karardı bu arada.
Pozisyonu şu şekilde anlatayım hocam. Oyuncunun ayağı bu. Direkt şuradan gelip tabanla oyuncuya giriyor. Sert bir şekilde.
Verilmesi gereken bir karar.
Evet, doğru bir karardı. Kafasının şu an futbolda olmadığını bize gösterdi. Herkes kırmızı yiyebilir ama hocam girip 5. dakikada böyle bir hareket yapmazsın. Çünkü ceza sahasında değil.
Yapmazsın.
Tacın orada. Yani teknik direktör kulübelerinin orada yaşandı bu pozisyon.
Yani şimdi bu noktada Barış'a ben şunu söylemek istiyorum. Galatasaray'da eyvallah sözleşme yeniledin ama bir tane Arap takımına gitmek için de işte yıllık şu kadar maaş almak için de 3 tane menajer soktun, yine olmadı. Takım sana geldi 5 milyon euroluk kontrat verdi, yine yaranamadı. Yani oyuncuların şunu bilmesi gerekiyor. Futbolda pazarlanma sektörü vardır. Oyuncular pazarlanır, transfer edilir. Hem kulübe kazandırırsın hem de sen kazanırsın. Ama sen zaten sözleşme imzalamıştın takımla. Bir bütçeye okey demiştin Galatasaray'la. Sonrasında işte 3 tane menajer sokarak gitmeye çalıştın. Menajerlerine çok güvendin, gidemedin.
Takımda kaldın. Kaldığın takıma zarar veriyorsun. Yetmiyor, bir de milli takıma zarar veriyorsun.
Ya hocam gidebilirsin. Yani muazzam bir maaş teklifi geldi. Gidebilirsin. Barış Alper'in 10 katı 15 katı bir maaş teklifi geldi ama antrenmanlara niye çıkmıyorsun?
Ya tamam, gelebilir.
Gripim diye yalan atıyorsun, antrenmana çıkmıyorsun. Ya belki gerçekten hastadır da yani grip diye.
Tamam, bunun açıklaması ne o zaman? Bu da mı grip?
Hocam kafası futbolda değil Barış Alper Yılmaz.
Bu da mı nezle yani? Bu soğuk algınlığı mıdır bu kırmızı kart? Kırmızı kartı görmesinin sebebi soğuk algınlığı mıdır?
Değil hocam. Burada kafasının futbolda olmadığını gördük. Yunus Akgün'le Kerem Aktürkoğlu'nu gördün.
Olmadığı belli.
Kafası futbolda bu kadar iddialara göre oynadılar.
Bence takımdan birinin kesik yemesi gerekiyorsa Barış Alper Yılmaz olması gerekiyor deyip konuyu kapatacağım.
Tabii hocam.
Dakika 90 artı 8'de Gürcü atakları ardı ardına geliyordu biliyorsun. Hani o dakikaya kadar ardı ardına ataklar gelmeye devam etti. Açısı kapalı olan Kvara tereddüt dahi etmedi. Soğukkanlılığına aynı Kerem'in olduğu pozisyondaki gibi konuşturdu. Kaleye düşündü. Zaten açısı da kapalıydı Uğurcan'ın. Beklemediği bir yerden top gelince Uğurcan bu kez kaleyi de savunamadı. Ve son dakikalarda beraberlik korkusuyla girdik. Yani Kvara golü bularak farkı 1'e indirdi. Hani attı atacak mı, atarlar mı atamazlar mı derken maç 3-2 eşitlikle sonlandı. Bu noktada milli takımımızı tekrardan tebrik ediyorum. Gürcistan gibi zor bir takıma puan.
Çok rahat yendik hocam.
Evet, çok rahat yendik. Sadece son dakikalarda biraz 63'ten sonra biraz tökezledik.
Onun sebebi de Barış Alper Yılmaz'ın takımı 10 kişi bırakmasıdır hocam.
Ya kesinlikle bir bilet kesilecekse bugün Barış Alper Yılmaz'a kesilmesi en doğru karardır diye düşünüyorum. Çünkü neticede sen takımını yalnız bıraktın. Ama Barış Alper Yılmaz'ı özelinde değerlendirmek istediğim bir program olmalı. Bu programda sadece Barış Alper Yılmaz'ı değerlendirmek istemiyorum.
Evet.
Çünkü milli takımı değerlendirmek istiyorum. Elemeler oldukça zorlu geçecek hocam, biliyorsun. Grubumuzda kritik puan savaşları yaşanacak. İspanya ile kafa kafaya giden milli takımımızın şansı hala çok yüksek olacak. Bu süreçte alınacak her puan gruptaki sıralamamızı da belirleyecek. Genç oyuncularımızın katkısı ve takım ruhu verici olması, yani umut verici olması lazım. Sizce, hani sence Türkiye gruptan çıkabilir mi?
Hocam muazzam bir jenerasyon var. Yeni jenerasyon. Ya 2001 yılların,
Biliyorsun grup İspanya, Türkiye, Bulgaristan, Gürcistan.
evet yani İspanya'da ilk maçını kazandı Bulgaristan'a karşı 3-0'lık bir net skorla. Biz de 3-2'lik bir net skorla kazandık. Ya bu grupta sonuncu olacak takım belli olacak Bulgaristan'dır. Biz de Gürcistan'ı deplasmanda yendik. Ben Gürcistan'ın ikinci olabileceğini düşünmüyorum. Kendi evimizde de Gürcistan'ı, Bulgaristan'ı da iki maçta yeneceğimizi düşünüyorum.
İspanya'dan beraberlik alırsak çok rahat olur.
Hocam İspanya maçı çok teferruatlı olabilir.
Çünkü bak şu şekilde düşün hocam.
Bu video büyük ihtimal yarın yayınlanacak. Pazar günü yani maçın olacağı gün. Ben İspanya'nın bizi çok ağır bir skorla ezimete uğratacağını düşünüyorum hocam.
Şimdi hocam ben şu şekilde olaylara yaklaşıyorum. Gönül ister ki tabii ezimet mezimet konuşmayalım.
Tabii hocam.
Mağlubiyetleri konuşmayalım ama Türkiye'nin biraz kadro kalitesi olsun. İspanya'ya göre daha kötü.
Yamal'ı tutarsak hocam bu maçta ben galibiyet.
İspanya'ya göre biraz daha kötü. Ben şahsen galibiyetten ziyade beraberlik Daha olumlu bir sonuç olacaktır diye düşünüyorum. Daha doğru, daha objektif bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Ancak gönül ister ki İspanya'yı 5-6 tane, 8 tane, 10 tane atalım da kazanalım yani.
Maç kendi evimizde hocam.
Ya ben şahsi fikrim İspanya'ya karşı beraberlik alır. Bulgaristan'ı çok ağır bir farkla yeneriz. Gruplardan çok rahat çıkarız diye düşünüyorum. Ama İspanya'ya karşı alınacak bir puan kaybı bizi riske de sokabilir. O yüzden İspanya'dan beraberlikten ayrılmamız lazım İspanya'yla.
Hocam Türkiye buradan ikinci çıkacağı garanti. Ama burada İspanya'dan alınabilecek bir 3 puan neden bizi birinci çıkarmasın?
Ya garanti de
Çünkü sen ikinci olarak çıkarsan playoff oynayacaksın.
tabii. Tabii.
Playoff'ta Almanya gelebilir, İtalya gelebilir, Fransa gelebilir.
Evet.
Herhangi bir puan durumuna göre. Sence hocam Türkiye buradan kaçıncı çıkar?
İkinci.
İkinci. Ya ikinci garanti ama benim içimden bir his sanki lider olacak olarak çıkacağımızı ve Dünya Kupası'na katılacağımızı söylüyor hocam.
Garanti. Yani şimdi ha aslında ben de ona değinecektim. Biliyorsun şimdi futbolcular kendi takımlarında forma renksiz fark etmeksizin, forma rengi fark etmeksizin oynarlar. Canı gönülden oynarlar oynamazlar fark etmez ama milli takım öyle bir şey değil. Milli takım milli gururla aslında bir nevi benzetmek gerekirse orada bir savaş döner. Milli formayı terletmek için oynarsın. Milli forma için mücadele için oynarsın. Savaş verirsin. Normalde Barış Alper mesela Galatasaray'da gribim diyerek antrenmanlara çıkmıyorsa eğer burada çıkmazsa bu oyuncunun hani milliyetçiliğine de değinirler.
Bir daha milli takıma da çağrılmaz.
Çağrılmazlar. Eğer başında Fatih Terim varsa hele hele gene milli takımın tek bir kelamla bir daha hayatın boyunca giremezsin milli takıma. Çünkü milli forma böyle bir şey.
Barış Alper bu maçta süre almazdı mesela Fatih Terim hoca olsaydı.
Alamazdı. Hani Vincenzo Montella'nın milli takıma getirdiği oyun tarzı da son dönemlerde en çok konuşulan hani konulardan birisi bu arada. Yeni bir konuya da girmek istiyorum.
4-6-0 oynatıyor hocam. Forvet yok mesela şu an milli takımda.
Evet. Hani hücum daha cesur gibi gözükse de hani savunma daha önde baskı yapan bir takım olarak gelebilir. Hani biz biraz daha savunmaya yönelik hatta bir nevi Real Madrid'in o kontra ataklarını kovalayan takım gibiyiz aslında. 2013 Real Madrid gibiyiz. Kontra atak.
Kaliteli ayaklarla golü bulmaya çalışıyoruz hocam.
Aynen öyle. Hani devami olarak denemiyoruz gol pozisyonlarını. Gittik mi atıyoruz, gittik mi atıyoruz gibi olmasını istiyor bence. Bazı futbol severler oyuncu değişikliklerinde geç kalındığını da söylüyor bu arada Vincenzo Montella için. Kadro seçimlerinde tartışmalar yaratılabiliyor. Tercihlerini yanlış yaptığı söyleniyor. Ancak Montella genç oyunculara güven vermesi ve takımı mental olarak diri tutmasıyla da biliniyor. Ki bu önemli bir artı zaten. Bu oyun sistemiyle Türkiye'ye güçlü rakiplere karşı bile top sahip olmayı denettiriyor ve bunu yaptırmaya çalışıyor ki zaman zaman da yapabiliyor. Sizce yani sence daha doğrusu Montella bu jenerasyonu ileriye taşıyacak bir isim olabilir mi hocam? Yoksa hani başka bir hoca daha mı uygun olurdu?
Hocam artık Türkiye milli takımında bir 4-5 yıl Montella dönemini görmek istiyorum. Yani şu an herhangi bir hoca gelip sil baştan tekrar oynatmanın bir mantığı yok. Çünkü adam bizi çeyrek final oynattı geçen sezon Euro 24'te.
Evet.
Montella'nın oyun tarzı 4-6-0. Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün, Barış Alper gibi kaliteli ayaklardan gol bulmayı deniyor ve o da hocam bu taktikte çok başarılı değil mi sence?
Bence de.
İlla forvet olması gerekmiyor. Zaten milli takımda şu an oynayacak bir forvet yok.
Yok Barış mı oynayacak?
Barış mı oynayacak forvette? Burak Yılmaz'ı getirsen tamam. Çenemi kapatırım. Forvette Burak Yılmaz oynasın.
Abi, Prime Burak Yılmaz ama
Prime Burak Yılmaz. Enes Ünal var hocam. Adam sakatlıktan kaldıramıyor başını. Semih Kılıçsoy var, daha milli takımda şans bulamadı. Kim var forvette?
Ya bu arada Semih Kılıçsoy bana kalırsa milli takımda hani şans bulsun bulmasına da Dünya Kupası gibi önemli basamaklarda bence Semih Kılıçsoy'un biraz daha gün performansına bağlı kalmamak lazım. O yüzden ben Montella'nın böylesi şeyi dizilişi bence oyunun akışına değil de oyuncunun akışlarına göre yaptığını düşünüyorum. Çünkü Türkiye milli takımında gerçekten tuttuğunu atan, tuttuğunu koparan bir forvet yok.
Ya bu oyun sistemini aslında kadro itiyor teknik direktörü.
Ama iyi de oynatıyor.
İyi de oynatıyor hocam şimdi yani.
Yani Gürcü'yü yendi mesela.
Gürcistan öyle boş bir takım değil.
İspanya'yı da inşallah yenecek. Bulgaristan'ı da inşallah yenecek.
İnşallah hocam. İnşallah ağzından bal yesin. İnşallah 3-0'lık bir net skorla İspanya'yı yeneriz yani hocam.
Amin. İnşallah.
Dilim sürçtü, biraz zor söyledim. 3-0 inşallah yeneriz hocam. Çatır çatır oynarız.
İnşallah hocam. Milli takımdaki kriz iddiasına değinmek istiyorum. Hani sahadan gelen bir cevap oldu ona biliyorsun aslında. Ki onu pozisyon üzerinde de değerlendirmiştik. Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün gerilimi. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu şu şekilde değerlendirmek lazım. Bazen insan çok güvendiklerinden beklemediği hareketler ve beklemediği tavırlar görünce kırılıyor. Üzülebiliyor. Güvendiği kapılar kapandığı zaman ya da açık kaldığı zaman kimi insan bunu duygusal olarak yaklaşır ve o yüzden arasına bazen mesafe koyar ve yaptığı şeylerden pişman olduğunu gösterir. Kimi fotoğrafını siler, kimi numarasını siler, kimi de biraz magazine konuşur, röportajda belirtir. Ama kimi insan da bunu profesyonel hayatına taşımaz.
Bunlar çok yakın iki arkadaş hocam.
Bunlar çok yakın iki arkadaşlar bence. Artık değiller.
Şimdi arkadaşlığına laf edemem.
Ya bence artık futbolda değiller.
Futbolda değiller hocam.
Saha dışında da bence pek fazla yakın olacaklarını düşünmüyorum. Çünkü arada bir güvensizlik oluştu. Çünkü bizim ligde biliyorsun, bizim ülkede daha doğrusu. Eğer sen sarı lacivertli bir forma, çubuk bir formayı giydiysen parçalıyı giymeyeceksin. Sarı kırmızıyı giymeyeceksin. Keza parçalı sarı kırmızıyı giydiysen de
Hakaret etmeyeceksin hocam.
çubukluyu da giymeyeceksin. Dünyanın en büyük kulübümdeyim. Türkiye'nin en büyüğündeyim diyorsun. Ama Galatasaray'dayken de Türkiye'de Galatasaray'dan başka büyük yok diyorsun. Bence Yunus'un biraz alındığı şey hani ortama göre şekillenen bir Kerem Aktürkoğlu'nun olması. Bu noktada gerilim olabilir. Hani istenmeyen tartışmalar, sürtüşmeler olabilir. İki oyuncunun antrenmanda tartıştığı ve soyunma odasında da kriz yaşandığı söylenmiş.
Hocam çok büyük yani.
Ben inanmıyorum.
Ya montaj yapılan videolar da var. Neymiş Yunus Akgün Kerem Aktürkoğlu'nu antrenman yaparken itilmiş. Neymiş ayrı ayrı çalışıyorlarmış. Hocam bize büyük bir şekilde karakter gösterdiler. Bu maça alınmasının sebebi Yunus Akgün ve Kerem Aktürkoğlu işbirliğidir.
Yani ben soyunma odasında ya da işte antrenmanda Kerem'in Yunus'a, Yunus'un Kerem'e İttiğini, kalktığını, kötü laf ettiğini düşünmüyorum şahsen. Çünkü bunlar iki yetişkin, iki olgun, iki medeni insanlar. Hatalar olabilir, yanlışlar olabilir, seçimler farklı olabilir. Ama profesyonel hayatlarına taşımayacak kadar olgun ve bu işe profesyonel bir gözle baktıklarını düşünüyorum. O yüzden ne Yunus'un ne de Kerem'in bence aralarındaki sürtüşme her ne olursa olsun, ki varsa bile her ne olursa olsun, bunu profesyonel kariyerlerinde göstermeyeceklerini ve birbirlerinin kariyerlerine de daha yakın bir çerçevede saygı duyacaklarını düşünüyorum.
Olayların buraya gelmesinin sebebi Kerem Aktürkoğlu'nun açıklamalarıdır hocam. Sen oraya pek değinmedin. En şerefli kulübe de geldim dedi. Yani en büyük kulübe geldim diyebilirsin. Senin için Fenerbahçe hayalindeki en büyük kulüptür. Ama en şerefli kulüp dediğin zaman burada Galatasaray'a diyorsun ki, yani Galatasaray'a bir gönderme var. O zaman en büyük, en şerefli takım Fenerbahçe ise Galatasaray yani öyle bir takım mı?
Şeref yoksunu mu?
Şeref yoksunu bir takım mı? Sen bunu diyorsan milli takımda da bu krizi yaratırsın. Ben hocam kulüp düzeyinde Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün'ün bir de aralarının iyi olmayacağını düşünüyorum. Sana katılıyorum.
Ben de düşünüyorum bu arada.
Derbilerde hatta bu iki isim arasında kavga da görebiliriz. Ama bunu milli takıma taşımamaları lazım hocam.
Ki taşımadılar zaten.
Aynen öyle. İspanya maçında da aynı bu şekilde karakter göstermelerini bekliyorum.
Ya iki oyuncu da birbirine pas verdi. Güzel de paslar verdi. Gol sevinçlerinde bir araya geldiler. Uyumlu bir görüntü de sergilediler. Hani bu kriz söylentilerinin bence biraz hani magazinsel olarak abartılması, sosyal medyada defalarca kez kullanıcılar tarafından lansman edilmesi, işte değişik değişik yorumların atılıyor olması, kanıt ve delil gösterilmeden montajlarla bir şeylerin yapılıyor olması, gerek olayı bilmeyen gerekse olayı uzaktan takip eden bir kitle için aa acaba Kerem Aktürkoğlu Yunus Akgün kavga mı ediyor gibisine döndü. Kerem Aktürkoğlu'nun bana kalırsa yaptığı şey biraz profesyonellikten değil de etik dışı bir hareket. Profesyonellik dışı bir hareket. Başarısız bir hareket. Tamam, Fenerbahçe'ye gidebilirsin. Dünyanın en iyi takımı da diyebilirsin Fenerbahçe'ye ama bu senin kendi şahsi görüşündür. Dünyanın en şerefli takımının kabul edilebilmesi için eğer ki sen bir yerde dünyanın en iyisi diyorsan bunu dünyanın genelini kabul etmesi lazım. Ben demiyorum ki Fenerbahçe dünyanın en şerefli takımıdır ya da değildir demiyorum. Ama bunları ispatlamak için en az dünyalar kadar insanlara sormanız gerekiyor. Gidip de bir tane topçuya sorup danışıp almamanız gerekiyor.
Hocam kulüpler düzeyinde bu konuyu seninle ayrıntısına inerek incelememiz gerekiyor.
Evet.
Derbilerde ne olur? Ama milli takım düzeyinde aralarının ben iyi olduğunu gördüm. Gol sevinçlerinde de bence muazzam bir birliktelik vardı.
Evet.
Adeta sosyal medyaya susturdular. Senle beni de susturdular. İkimiz de bizim bu maçta aralarının iyi olmayacağını düşündük. Sen öyle düşünüyordun hocam yani yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Ben kavga ederler diye düşünüyordum.
Ben de öyle düşünüyordum.
Marco, Kerem Aktürkoğlu gibi bir ilişki yaşanabilir diye düşünüyordum.
Hatta 3-0'da kaybedeceğimizi düşündüm. Yalan yok. 3-2 kazanmamız beni çok memnun etti hocam.
Peki hocam artık sence bu tartışma kapanır mı? Yoksa hala açık olarak devam eder mi? Yoksa hani sosyal medyada yeniden bir gündem oluşturur mu?
Hocam Türkiye'de biz böyle konuları seviyoruz, magazinleri ya. Adamlar eve gidip
Yok, bu tartışma iki oyuncu arasında kapanır mı?
sence kapanır mı hocam? Derbi var yakın zamanda.
Yok hani ben onu açıkçası soruyorum işte hani profesyonel yaklaşırlar mı sence?
Kapanmaz.
Hocam milli takım düzeyinde profesyonel yaklaşırlar. Kulüp düzeyinde maç sonunda derbide göreceksin birbirlerine sataşacaklar. Maç sonunda birbirlerine laf dalışına girecekler. Bu olağan dışı bir şey değil hocam. Bu olacak.
İnşallah olmaz diyelim ve sosyal medyada yeniden gündem olmayacağını da dile getirelim. Biz objektif bir futbol seviyoruz. Saygılı, sağlıklı ve güzel bir futbol izlemek istiyoruz.
Biz magazin tarafını istemiyoruz hocam.
Evet, biz 90 dakikayı 90 dakika oynanarak görmek istiyoruz.
Biz futbolun sahada oynanmasını istiyoruz.
10 dakika futbol oynayıp 80 dakika kavga görmek istemiyoruz. Umuyoruz da iki oyuncu, iki takım ve birbirinden farklı takımlar da bunu sağlamak için çabalayacaktır. Olası Dünya Kupası'na katılma hedefimiz hangi basamak olmalı sence hocam?
Hocam olası Dünya Kupası'na katıldığımızda Euro 24'ü hatırlıyorsun değil mi geçen sezon? Senle sokakta belediye meydanında izledik o maçları.
Evet.
Muazzamdı, büyük dev ekranda. Muazzamdı. Biraz şansımız olsaydı Hollanda'yı da eleyebilirdik. Bence kupayı da alabilirdik hocam. Ama Dünya Kupası geldiği zaman tüm dünyadaki takımlar geliyor. Arjantin, Brezilya.
Brezilya.
Eski Brezilya değil ama
Olsun, Brezilya'nın ismi var.
evet. Yani Ancelotti şu an orada neler yapacak merak ediyorum hocam. İnşallah güzel böyle bir şanslı bir kuraya düşeriz. Gene Galler gelir bize. Her zaman geliyorlar. Şey gelir, İzlanda gelir.
Kesin de kaybederiz onu. Bak onu yeneriz.
Katılırsa eğer.
Ya gönül istiyor ki Türkiye milli takımından bahsettiğimiz zaman bir de Dünya Kupası'nda bir perspektif yarattığımız zaman şampiyonluğu garanti edebileceğimiz sözler söyleyebilsek. Keşke Fransa kadar Dünya Kupası'na sahip etmişlik bir geçmişimiz olsa. Müzemizde birbirinden farklı Dünya Kupaları olsa. Ama neden bir tane olmasın ve neden o bu sene olmasın?
Hocam Euro 2026'da ben minimum, bak minimum
Ben 2002'yi hatırlayacağız diye düşünüyorum.
ben çeyrek final düşünüyorum hocam.
Çünkü Arda Güler potansiyelli, Real Madrid'de iyi işler yapabiliyor.
Kenan Yıldız,
Kenan Yıldız Juventus'un kaptanı.
Barış Alper Yılmaz müthiş bir hayvansı bir fizik gücü.
Oynarsa ama.
Oynar hocam.
Oynarsa hani oynarsa yani o Dünya Kupası'na katılana kadar, katıldıktan sonrasına kadar hani çıkacak oynayacak abi.
O zamana kadar kapanır bu konu.
Şimdi Yunus'un, Kerem'in, onun bunun taşıdığı oyunda da gidip de ekmek yemeyeceksin. Sen de biraz pastaya süs koyacaksın.
Hocam şu an milli takımımızda her pozisyonda çift oyuncu var.
Hakan Çalhanoğlu
Hakan Çalhanoğlu mesela sol beke gelelim. Eren Elmalı muazzam.
mis gibi.
Eren Elmalı mı oynamadı? Ferdi Kadıoğlu var.
Ferdi Kadıoğlu var.
Sağ bekte Mert Müldür,
Stoperler Abdülkerim.
Abdülkerim, Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Kaan Ayhan. Daha sayamadığım müthiş isimler.
Bunların hepsi var. Ya birçok isimimiz var. Umuyorum ki 2002 Dünya Kupası'nı hatırlarız.
Umarım hocam. Kadro muazzam.
Kadro muazzam. Genç bir jenerasyon, dinamik bir jenerasyon ve atletik bir jenerasyona sahibiz. Ben birbirinden eşsiz, birbirinden güzel ve kaliteli oyunculara sahip olduğumuzu düşünüyorum.
Sence takımın beynini kim hocam?
Bence takımın beyni şu an Hakan Çalhanoğlu ama gelecek 5 yılda Arda Güler olacaktır.
Ben Dünya Kupası'nda Arda Güler'in bizim beynimiz olacağını düşünüyorum hocam. Neden diye sorarsan
Zaman zaman değişirler.
Hakan Çalhanoğlu'nun milli maç performansı beni çok tatmin etmiyor hocam.
Ya şimdi şu şekilde düşünmek lazım. Inter'de farklı bir organizasyonla oynayıp burada farklı bir organizasyonla oynuyorsun. Bir de burada artık hani üstüne leke olmuş bir eleştiri var. Hani artık ne yapsam zaten yaranamıyorum diyorsun. Hani onun baskısını aldıktan sonra çok fazla bir şey yapacağını düşünmüyorum Hakan Çalhanoğlu ama dediğin gibi gelecek maçlarda ben Arda Güler'in zaman zaman Hakan Çalhanoğlu'ndan topu alıp bir beyin rotasyonuna geçeceğini düşünüyorum ki bence bunu Vincenzo Montella da düşünüyordur. Çünkü Arda Güler gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Çok iyi bir pas ve oyun görüşü olan bir oyuncu. Bence Hakan Çalhanoğlu'nun yerini hani fersah fersah doldurabilir diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum hocam. Peki sana bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Sence Türkiye milli takımı nereye kadar gider? Nereye giderse seni tatmin eder. Senin hedefin neresi?
Kaybetsek de en azından oynayarak kaybedelim. Ben bunu söylerim her zaman. Şimdi hep de söylemişimdir burada. Kaybettiğin zaman güzel oynamanın bir önemi yoktur diye ama kaybetsek dahi güzel oynayarak, mücadele ederek, formamız kirlenerek, terleyerek, mücadele ve savaş vererek kaybedelim. En azından yarın öbür gün tarihi olarak anlatırız. Abi içimden geçeni sorarsan 2002'den daha iyi olalım. Yarı final görelim, final görelim.
Yani
Gerekirse kupayı alalım. Ben bunları isterim elbette.
hocam finale gideceksek o kupa alınacak.
Kesinlikle. Ha, objektif olarak diyorsan hani neyi ister, hani neyi uyarıyorsun dersen ben 2002'yi görüyorum şahsen.
Yani ben de minimum çeyrek final görüyorum. Kura şansıyla. Hocam şimdi gider grubuna senin İspanya gelir.
Yani şimdi Fransa, Almanya'ya arka arkaya verirsen gelmeyebilir.
Ama bizim de kadromuz onların altında kalır bir kadro değil hocam.
Evet.
Muazzam bir kadro. Montella bu kadroyu nereye taşıyabilir? Mesela sence hocam Montella'nın Türk olacağı da konuşuluyor. Sence Montella Türkiye'yi kaç yıl daha yönetebilir?
Olmaz. Bence kovulana kadar yönetir.
Hocam ben çok seviyorum hocayı ya.
Bence kovulana kadar yönetir. Bunu da söyleyelim.
Çok eleştirildi.
Çok fazla bir konumuz da kalmadı.
Güzel bir video oldu hocam. Milli takımın derinine kadar indik. Ya biliyorsun İspanya maçında bu şekil karşınızda olacağız.
Evet.
O da bir dev bir maç olacak.
İnşallah eleştirmek nasip olur.
İnşallah eleştirmeyelim. Muazzam oyunu anlatalım. Şurada oturalım bir saat seninle Türkiye'yi.
Olsun yine de eleştirmek nasip olur inşallah diyelim.
Ya inşallah olur hocam.
Yani inşallah yaşarız görürüz burada olur.
Amin. İnşallah hocam. Ağzın bal yesin hocam. Güzel bir programdı. Hocamız biraz depresif. Hep böyle şey yapıyor. Ama biz burada olacağız.
Sen bana niye depresif dedin ya şimdi durduk yere, Allah Allah.
Hocam şimdi ne? Biz burada olacağız hocam.
İnşallah.
İspanya maçında inşallah burada olacağız.
Şimdi hocam büyük lokmaya büyük konuşma demişler.
Orası öyle ama hocam olumlu konuşalım biz ya. Olumsuzu çekmeyelim üstümüze hocam. İspanya'yı çatır çatır yeneceğiz hocam.
Doğru diyorsun hocam. İnşallah inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah 5-6 atarız. Tarihi bir fark olur.
<laughs> 5-6 mı?
Tabii. Hocam bence ne yapalım biliyor musun?
Hocam yemeyelim de.
Madem olumlu konuşuyoruz, hayal kurmuyor muyuz?
Hayal kuruyoruz hocam.
Tamam o zaman hocam 12 tane gol atalım. İlk 11 bir tane atsın, bir tane de Montella'ya attıralım.
<laughs> Hocam Skor tahminini son ver, kapatıp gidelim.
<laughs> Ben 3-0 alırız diyorum. İyimser tahminim, gerçekçi tahminim de 1-1, 2-2.
Hocam iyimser tahminim, yani içimin istediği tahmin 3-0 senin gibi. Ama gerçekçi tahminim de 4-1, 4-2'de yenilebileceğimizi düşünüyorum hocam. Yamal hat-trick falan yapar diye düşünüyorum.
Yapabilir.
Güzel bir video oldu hocam.
Hocam geldiğin için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel laflarınla bizi onur ettin.
Sen de hocam iyi ki varsın.
Eyvallah hocam, sen de iyi ki varsın.
Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz kendi puanınızı ve Türkiye'yi nerede beklediğinizi bize yorumlarda yazın. Biz size geri döneceğiz. Sağlıcakla kalın.
Futbolla kalın.